Dediler ki yeni mektebe başladığımda okuma yazmayı öğrenirsen var ya rahat eden ha. En rahat sen eden. Neyse. Okuma yazmayı en önce öğrenmesem de sınıfta en sonunu öğrenmedim. Öğrendim. Dediler ki bak hele sayıları iyi sayarsan, matematiği iyi öğrenirsen var ya rahat eden. Öğrendik. En iyi öğrenmesek de en kötü öğrenmedik. Yok sosyaldan şunu bilirsen rahat eden, öğrendik. Yok fenden şunu bilirsen rahat eden, öğrendik. Yok efendime söyleyeyim <clears throat> ortaokula gidince rahat eden, gittik, gitmedik. Yok liseye gidince rahat eden ama lise iyi, lise iyi, liseye gittik. Ondan sonra o da öyle geçti. Ama üniversiteyi kazandım mı tamam. Rahata erdin, üniversiteyi kazandım, bitti. Kendin kurtardın. Üniversiteyi kazandık. Ondan sonra ama bir de işin olursa var ya rahat eden, senden rahat olmaz. Hayatın kurtarın. İşe girdik. Araya askerlik sıkıştı tabii. İşe girdik. İş iş değil ki. İşte bir sürü iş var. Sonra dediler ki bak hele evlendin mi var ya Allah dünya senin la. Evlendik. Elimizde dünya da gitti. Ondan sonra abi dedi ya adamın evi olacak. Ev aldık. O da bir şey değil. Araban olacak abi. Adamın arabası, araba aldık lan araba bize mi biniyor? Biz arabaya mı biniyor? Dünyanın mesarifi. O da. Ondan sonra abi adamın çocuğu olacak. Çocukluk başka, babalık başka, analık başka. Allah dünya senin. Vallahi daha ne istemiyor. Çocuğun oldu. Sonra baktık ki çocuğumuzun çocuğu olduk. O da öyle. Bahçe mahçede he sonra dediler ki ulan torun olun olacak ha. Torun tatlı la. Torunun oldu. İyi torunumuz oldu. Onun bana bir sıkıntısı yoksa Allah'a şükür. Ondan sonra demedikleri bir şey varmış biliyor musun? Abi kendin olacaksın. Kendin oldu mu var ya. Ondan iyisi yok.
Bu zamana kadar var ya büyük, küçük, herkes dedi ki şunu olacağım, bunu olacağım. Seni aldılar, parça parça, her parçanı bir daha gök defnini yaptılar. Ondan sonra sen olacaksın demediler. Halbuki sen insan kendi olunca mutlu olurmuş da onu demediler. Ben onu bulana kadar yaş 40 oldu. Anlayana kadar 50 oldu. Savaşıyorsun. Bilmem falan filan. Velhasıl böyle bir şey işte. Ben bunu niye anlattım bilmiyorum da. Anlayan anladı la. Anlamayan da zaten hiç anlamayacak. Onların öyle bir kaygısı yok. Onların kocaman bir halısı var. Büyük de bir çalı süpürgesi var. Halının altına süpürüyorlar. Halı yerden 5-6 metre olmuş altındaki kirle, pasla, zibille ondan haberi yok. Gördüğü, fark ettiği sorunu halının altına süpürüyor. Oh ne ala la. Hadi bakalım. Bu önde böyle olsun ya. Aman.